Fethullah GÜLEN Hoca Efendi e, Türkiye'de eğitim alanında çok önemli, ciddi bir çığır açmıştır. Milletimizin e, aydınlık, huzurlu ve güçlü yarınlarını kurmasının temelinde eğitimin olduğunu e, doğru fark eden ender kişilerden birisi. Eğitimli ve bilgiyle donanmış insanı kimse kolay kolay aldatamaz. İşte e, Fethullah Hoca Efendi Türkiye'de gençliğin bu alana yönelmesini sağlamıştır. Her türlü terör ve e, şiddetten uzak, milli, yerli düşünen ve devletle, e, kurumsal yapıyla problemli olmayan ama e, değişime ve açılıma müsait gençler yetiştirmeye çalışmıştır.